Tabii daha önce de ifade ettik. Dış güçler tabii size operasyon yapabilir. Mesela yirmi sekiz Şubat'ta, on iki Eylül'de, yirmi yedi Mayıs'ta bunları gördük. Hatta WikiLeaks belgeleriyle de çıktı. Amerika kendisi orada konuşmaları ortaya çıktı. Ama sizin size karşı böyle bir operasyon yapılması için sizin dış güçlerin oyununu bozmanız lazım. Tabiri caizse onun tekerlerine çomak sokmanız lazım. E ne yaptınız bununla ilgili diyoruz. Bir şey söyleyemiyor. Yani şimdi mesela ilk gelir gelmez e, Amerika'nın Irak operasyonuna destek oldunuz. Bu zaten Amerika'nın istediği bir şeydi. Arkasından e, Büyük Orta Doğu Projesi'ne destek oldunuz. Bu da gene dış güçlerin çok istediği bir şeydi. on seneden fazla, hatta on beş sene Annan planını Kıbrıs'ta kabul ettirmek için uğraştınız. E, Annan planı Birleşmiş Milletler'in dış güçlerin planıydı. Afganistan'a asker gönder dediler, gönderdiniz. Lübnan'a, Somali'ye asker gönder, gönderdik. E, onun arkasından İsrail O E C D'ye üye olacak. Peki onay verdik, kabul oyu verdik. NATO'da ofis açacak, buna kabul verdik, onay verdik. E, Kürecik'te bir radar üssü kuracağım. İran füze atarsa İsrail'i korumuş olalım. Menzilinden dolayı daha yakın bir yerde olması lazım İran'a. Onun için sizin Malatya Kürecik'e üs kuracağım dedi. Peki hay hay kurun dedik. E şimdi e, bir yandan e, faiz haracını da ödedik. on dokuz senede beş yüz milyar dolar borç faizi ödemiş AK Parti iktidarı. E biz bunların neyine e, çomak soktuk? Hangi planlarını <laughs> bozduk da bize operasyon çeksinler?